Gol Yolları TV'ye hepiniz hoş geldiniz. Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçtiğimiz Manchester City Galatasaray maçına geçmeden önce seyircilerimize ne demek istersiniz?
Kanala abone olup beğeni atmayı unutmasınlar. Görüşlerini ve fikirlerini yorumlarda belirtsinler. Biz de Galatasaray Manchester City maçının değerlendirmesine geçelim.
Evet hocam. Şimdi aslında deplasmanda elimizden geleni yaptık. Güzel, keyifli bir maç izledik ki karşımızdaki rakip de Avrupa'nın en güçlü rakiplerinden bize.
Şampiyonlar Ligi'nin gediklisi, her sene en az çeyrek final, yarı final oynayan bir Manchester City'ydi.
Evet. Evet, çok da güçlülerdi hocam.
Evet.
Şimdi bu değerlendirmeye geçmeden önce bir Okan Hoca'nın kadro tercihlerine bakalım isterseniz hocam.
Okan Hoca'nın kadro tercihlerine baktığımda ben hani orada bir Torreira beklentimiz vardı. Daha önce Avrupa'da oynadığı büyük maçlarda Torreira ve Yunus'u orta sahada oynattığı sırada çok etkili baskılar, presler ve ön alan baskısıyla güzel maçlar çıkardığını izledik Galatasaray'ın. Ama bu maçta Sara ve İlkay'ı orada deneyip biraz böyle risk aldı diyebilirim. Bu risk de ilk yarıda biraz pahalıya patladı. Maalesef ilk yarıda bu Manchester City'nin bulmuş olduğu iki golle maçı 2-0 kaybetti. Yani tabii Torreira'nın ağrılarının olduğunu söylüyordu ama yani madem ağrıları var, işi biraz da garantiye almış gibiyken neden ikinci yarı oyunu alıyorsun? Bunlar soru işareti. Ne kadar ağrısı da olsa artık böyle piyasa maçı yapacağın bir yerde İlkay'ı biraz da böyle ne diyeyim Manchester City'ye karşı oynanan müsabakada biraz böyle İlkay'ı kayırmak gibi oldu. İlkay'a bir şov, bir ikram gibi oldu bu forma şansı diyebilirim.
Evet hocam. Zaten şimdi bu maç başlamadan önce de maç sonrası da X'te ve Instagram gibi platformlarda çokça konuşulan bir Haaland ve Abdülkerim eşleşmesi vardı hocam.
Evet, ben yani Abdülkerim'in orada Haaland'a karşı bir eksikliğini görmedim açıkçası. Yani yenilen golde de Haaland'ın atmış olduğu golden bahsediyorum. Orada da Abdülkerim'in yapabileceği çok fazla bir şey yok. Dokunlattığı inanılmaz bir pas var. Çok ölçülü bir şekilde. Geriden yüzü kaleye dönük olarak gelen Haaland adım önceliğini önüne aldı. Abdülkerim'le de arasında çok bir fark olmadı yani.
Evet.
Abdülkerim yakındı Haaland'a ki gol vuruşu öncesi Haaland'ı da rahatsız etti ama Haaland gibi kaliteli ayak çok temiz bitiricilikle maçı yani pozisyonu bitirdi.
Aslında konuşulan şey oldu hocam. Şimdi Abdülkerim fazlasıyla nefes kontrolü olan güçlü bir stoper aslında hocam. Ama onun antrenman metodu çok konuşuluyor. Yani vücut geliştirme yaptığı için bir yerde de yükleniyorlar ona oradan. Belki böyle olmasa daha farklı sonuç olur falan gibi.
Hayır bak şimdi yani hiç alakası olmayan bir şey. Abdülkerim ya Abdülkerim'in değerini ne zaman anlar Galatasaray taraftarı veya futbol izleyicisi? Abdülkerim Orada olmadığı zaman. Örnek vermek gerekirse hemen Şampiyonlar Ligi ilk haftası Frankfurt maçı.
Tabii.
Singo ve Davinson ikilisiyle çıkmıştı Okan Hoca maça. Gördük 5 tane. Ama Abdülkerim'in olduğu maçlara bakıyorsun. Kolay pozisyon vermeyen, oyunu iyi kuran bir Galatasaray savunması oluyor. Abdülkerim'in yokluğunu Abdülkerim'in olmadığı zaman anlayacaklar. Abdülkerim'in performansı bence önemli performanslardan biri. Burada yenilen gollerde Abdülkerim'in hatası var mıydı? Sana sorayım veya izleyicilere soralım, var mıydı? Bence yoktu. Yenilen iki golde de pozisyon hatası yapan bir oyuncu vardı. İlkay.
Evet hocam, buna da değiniriz. Şimdi zaten size soracağım bir soru var hocam. Direkt olarak Galatasaray'ın bütün takım performansına bir bakalım. Oyuncular performansına. Burada da İlkay'a da değinmiş oluruz.
Yani ben İlkay'ın ilk yarıdaki performansı gerçekten İlkay'a yakışmayacak bir performans. İlk golde Doku'dan yediği çalım ve takip etmemesi, Doku'nun araya bıraktığı topta Haaland'ın golü. İkinci golde de ikinci gol öncesinde daha doğrusu Doku iç koridordan half space'e, asist zone'a bir koşu atıyor. İlkay takip etmesi gereken adam Doku'yken pozisyonu takip etmiyor. Stoper oraya gidince İlkay stoperin yerine gelmeye çalışıyor. Gene bir pozisyon hatası. Yani yay üstünde o gol bölgesinde oyuncuyu bomboş bırakıyor. Gelen topu da çok temiz bir bitiricilikle atıp 2-0'ı buldu City. Biz de yani böyle izlemek zorunda kaldık. Ama orada işte Torreira'nın varlığı, orada oyuncuyu takip etmesi pozisyon hatası yapmanın önüne geçiyor. Neden? Davinson mesela o zaman orada oyuncunun üstüne çıkmayacaktı. Yay bölgesinde oyuncu boş kalmayacaktı. Altı pas üzerinde, penaltı noktası üzerinde oyuncu boş kalmayacaktı. Hal böyle olunca da kritik hatalar, anlık hatalar golle sonuçlanıyor bu seviyede.
Evet hocam, zaten ben size yediğimiz gollerin, yani bu bilançonun sebebini de soracaktım aslında ama biz dolaylı yoldan cevapladık. Yine de sorayım hocam.
Evet, yani pozisyon hataları basit hatalar aslında.
Hani
Basit pozisyon hataları buna sebep oldu. Ya biz oyuncu değerlendirmeye geri dönersek işte orada soruyu atlamış gibi oldum.
evet.
Galatasaray adına en beğendiğim performans Roland Sallai'ydi.
Evet.
Sallai muazzam bir özveriyle oynuyor. Yani kendi mevkisi olmamasına rağmen 40 yıllık bir sağ bekmiş gibi hem oyun kurulumunda hem savunma anlamında inanılmaz performans sergiliyor. Yine Uğurcan'ın ekstra kurtarışları vardı.
Evet, ona değinecektim.
Uğurcan'ın performansını beğendim.
Lemina yine karakter koymaya çalıştı oyuna. Sara da biraz böyle oyun kurulumu, işte ön alanda top yapma anlamında etkiliydi. Sané'nin yine ben anlaşıldığını düşünmüyorum. Yani Sané'nin anladığı, ya Sané'nin dilinden anlayan bir iki futbolcu olsa ön alanda Galatasaray çok farklı işler yapabilir. Barış yine formsuzdu. Jakobs formsuzdu. Davinson'un performansı yine iyiydi ki yani zaten mücadele ederken sakatlandı. Kafasında bandajla tamamladı oyunu. Osimhen yine ön alanda baskı anlamında iyiydi. Ama baskıya eşlik gelmeyince işte orada dediğimiz gibi Torreira ve Yunus'u çok aradı. Baskıya yardım gelmeyince çok bir anlamı olmadı. Birkaç pozisyonda buluştuğu toplarda iyi vuruşları vardı. Kaleci Donnarumma güzel çıkardı orada 2-3 pozisyonda. Yani Galatasaray aslında İngiliz devine karşı iyi mücadele etti diyebilirim. Ama işte kritik hatalar, kritik noktalarda gelen hatalar olumlu sonuçlar almasına yetmedi diyebiliriz.
Evet hocam, yani bu yenilgiye rağmen biz ilk 24'ü zaten garantiledik hocam artık.
Evet.
Temsilcimiz Galatasaray ilk 24'te ve muhtemel rakiplerimiz var. Bunlara da bir değinebiliriz aslında hocam. Analiziniz ne? Ne olur? Rakiplerimizde şansımız ne olur?
Muhtemel rakiplerimiz arasında Juventus ve Atletico Madrid var.
Evet.
Atletico Madrid'le daha önce Galatasaray oynadı. Ama bu sefer eşleşme durumunda iki ayaklı bir maç olacak ki Atletico Madrid en istemeyeceğiniz takımlardan biri olur. Çünkü koşu mesafeleri ve fizik kuvvet olarak çok üst düzey takım. Bana sorarsanız tercihim Juventus olur.
Neden hocam?
Ya Juventus biraz daha böyle hem ligdeki durumu hem Şampiyonlar Ligi'ndeki performansı daha böyle Atletico Madrid Juventus'a göre biraz daha kompakt bir takım. Juventus'ta böyle bölüm bölüm kopukluklar oluyor. İşte bir Kenan Yıldız faktörü var Juventus'ta. Yani fark koyuyor oyuna. Bir de orta sahada oynayan McKennie. Onun dışında böyle çok fazla üst düzey performans gösteren oyuncu var mı dersek ben çok fazla olduğunu düşünmüyorum. Yani maçlar özelinde mesela bir Borussia Dortmund maçı hatırlıyorum.
Evet.
Geri geldikleri inanılmaz bir performans sergilemişlerdi. Ama işte maç maç oluyor. İşte Galatasaray'ın iç sahada oynadığı müsabakada ben Juventus'tan galibiyet alacağını düşünüyorum. Deplasmanda da en azından bir beraberlik alabileceğini düşünüyorum.
Evet hocam. Şimdi hocam daha önce de söyledik, konuştuk burada. Ama yine aynı soruyu size yönelteceğim. Muhtemelen de bundan sonrasını hep yönelteceğim zaten. Şimdi temsilcimiz Galatasaray'ın buradan sonraki hedefi nedir hocam? İlk 24'teyiz. Ama 16'da mı oluruz? Çeyreğe gider miyiz? Ne yaparız sizce? Yani ne olmalı hedefimiz daha doğrusu?
Yani şimdi kupa yolu oluşmaya başladı açıkçası. Cuma günü fikstür çekildikten sonra, yani rakipler belli olduktan sonra kupa yolu iyice netleşecek. Kupa yolu netleştikten sonra da Galatasaray'ın gidebileceği seviyeler hakkında daha böyle Net konuşma şansımız olur. Ama Galatasaray'ın buradan yani çekeceği kuradan sonra son 16'ya kalması durumunda Liverpool veya Tottenham'la karşılaşacak. Liverpool'la zaten oynamıştı daha önce. Ali Sami Yen Stadı'nda Rams Park'ta 1-0 kazanmıştı. Tottenham'la da geçen sene oynamıştı ama burada dönemlik performanslar değişebiliyor. İşte Liverpool'un sallantılı dönemleri oldu ama Şampiyonlar Ligi'nde farklı performans sergiliyor. İşte Tottenham'ın durumu ortada. Yani ben şöyle bir kura hayal edebiliyorum. Önce Juventus ardından Tottenham'la eşleşmesi Galatasaray için bir çeyrek final kapısı olabilir.
Evet hocam. Şimdi buradan sonraki süreçte hocam Galatasaray'ın illaki bir transfer yapması gerekiyor. Yani olan bu takımda kalamayacak.
Yani beklenti Galatasaray'ın son 24'ü, yani ilk 24'e kalıp playoff oynamasıydı. Burada zaten yapmış olduğu Lang ve Asprilla transferleri vardı. Yönetimin artık bir orta saha transferini hızlandırması gerekiyor. Sadece bir orta sahayla olacak mı? Hayır, bana göre olmayacak. Çünkü bir yedek santrafor, Icardi'den başka bir yedek santrafor gerekli bu takıma. Onun dışında belki orijinal bir sağ bek gelmesi durumunda Sallai'yi ön alanda da kullanabileceğin maçlar olacaktır diye düşünüyorum ki kadro derinliğinin ne kadar önemli olduğunu geçtiğimiz dönemlerde gördü Galatasaray yönetimi, aynı zamanda Okan Hoca diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bir Monaco ve Saint Gilloise maçlarında Galatasaray'ın galip gelebileceği maçlardan bahsediyoruz. Kadronun derinliğinin az olması Galatasaray'a belki de son 16'ya kalma adına, yani daha doğrusu ilk 8 adına çok büyük yara verdi. Yani tam kadroyla bu maçlara çıkmış olsaydı Galatasaray belki şu anda ilk 8'de olacaktı ve rakibini bekliyor konumunda olacaktı. Ama işte bu iş böyle. Sakatlık var, cezası var, farklı durumlar olabiliyor. Onun için Galatasaray yönetiminin biraz daha hızlı davranması gerekiyor.
Evet.
Mesela 17K ile ilgili 12 artı 2 milyon muydu? 14 milyon civarı bir bonservis konusunda Bruges'le anlaşıldığı konuşuluyordu. Bruges'le Şampiyonlar Ligi'ne devam edecek, 24'e kaldı. Yine Galatasaray'la aynı durumda Juventus ya da Atletico Madrid'le eşleşecek. Oradan oyuncuyu koparması gerekiyor. Anlaşma olduysa ve bu Şampiyonlar Ligi'nin lig aşaması bittikten sonra tekrar görüşüleceği konuşuluyordu. Eğer 17K olduysa Galatasaray'ın hiç beklemeden oyuncuyu alması gerekiyor. Yine Oulai ile ilgili bir sürü spekülasyon oldu. Bu şartlar altında Galatasaray'ın o kadar para vermesini ben mantıklı bulmuyorum. Oulai iyi futbolcu, çok iyi futbolcu. 19 yaşında genç bir futbolcu. Ama Benim fikrimi sorarsan mesela ben Oulai'ye 40 milyon euro vereceğime gider Kobbie Mainoo'ya Manchester United'dan 40 milyon euro veririm. Hem Avrupa'da bilinirliği olan bir oyuncu, hem İngiltere milli takım havuzunda olan bir oyuncu, hem de 20 yaşında bir oyuncu. Premier Lig tecrübesi var. Biz Oulai'de sadece Süper Lig performansını gördük ve hasbelkader Afrika Kupası'ndaki performansını gördük. Büyük maçlarda özellikle temposu yüksek, üst seviye maçlarda Oulai'nin nasıl bir performans göstereceğini bilmiyoruz. Merak konusu. Ama Kobbie Mainoo'da öyle bir şey yok. Ki Kobbie Mainoo daha önce Beşiktaş'ın da gündemine geldi. Türk kulüplerinin de bazılarının gündemine geldiğini söyleyebilirim.
Evet hocam, şimdi genel bir değerlendirelim hocam. Ne yaşandı, neler oldu? Son değerlendirme diyelim.
Yani Galatasaray ilk 24 hedefini gerçekleştirdi diyelim. Yani sezon başında, sezon başlarken Galatasaray işte bir puan alırsa öpsün başına koysun denilen veya işte burada elek edecekler Galatasaray'ı denilen sezonda Galatasaray iyi futbol oynayarak belli bir seviyeye geldi ve ilk 24'e kendini attı. Buradan sonrası için artık yönetimin yapacağı transferler ve Okan Hoca'nın sahada uygulayacağı farklı taktikler devreye girecek. Buradan sonrası için Galatasaray yani ilk hedef şu anda 16'ya kalmak, ardından da çeyrek final hedefiyle yoluna devam edecektir. Aynı zamanda ligdeki şampiyonluk yürüyüşüne devam ediyor zaten. Umuyoruz ki yarın Galatasaray'ın istediği, eleyebileceği bir şekilde kurayı bekler ve gelir. Ardından da yönetim gereken hamleleri yapar diye düşünüyoruz.
Umuyoruz hocam. Temsilcimize Şampiyonlar Ligi'nde başarılar diliyoruz. En iyi yerlerde görmek isteriz. Seyircilerimize son bir demek istediğiniz bir şey var mıdır?
Kanala abone olup beğeni atmayı unutmasınlar. Görüşlerini ve fikirlerini yorumlarda belirtsinler. Kendilerine iyi baksınlar. Hoşça kalın diyelim.